Hırsızlık iki kısımdır. Bir kısmı şahsın malını çalmak suretiyle hırsızlık vardır. Bir de Allah'ın hukukuna riayetsizlik dolayısıyla hırsızlık vardır ki namaz kılarken rükûundan çalar, secdesinden çalar. Orada üç tesbih yapılması lazımken bunu gayet süratle yapar yahut bir ile iki ile iktifa eder. Bunlar çalmak tabir ediyorlar bunları. Tavuğun yem topladığı gibi yatıp kalkma tabiriyle namazından çalmış insan deniyor. Tarih. Onun için namaz kılarken ne olacak? Dört rekat, dört dakika sürer. Bunu pek hızlı kılarsan üç dakikada kılarsın. Bir dakikada ne kadar karın olacak senin yani? Bu kadar gökte ayda mı giyiyoruz dakikası dakikasına hani düğmelere basalım? İşte hayatı dünya hepsimizi aldatıyor. Saatlerimizi kahvelerde, şurada burada boş yere geçiriyor. Ama namaza geldiğimiz vakit bir dakika evvel çıksın diyerekten böyle bir çarelere başvurmak hep büyük hatalardan birisidir.